Türkiye'nin bir numaralı kanalına, Number One ekranlarına hoş geldiniz. Dr.Musk'la Estetik programı ile karşınızdayız. Doktorumuz Mustafa Nihat Koç yanımızda. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız Mustafa Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hocam ilk olarak biz kadınlar estetiğe çok düşkünüz ve sürekli estetik doktorlarını sizleri ziyaret ediyoruz. Bugün neler konuşacağız programımızda?
Bugün yüzle ilgili konuşalım. Yüz estetiğiyle ilgili çok merak edilen konular var. O yüzden onlardan bahsedebiliriz. Çok da keyifli olur bence.
Evet. O zaman ilk sorumuza başlayalım diyorum ben. Peki hocam, yüz estetiği neleri içerir? Siz bir hastaya baktığınızda yüzünde neler görüyorsunuz? Hangi hataları görüyorsunuz?
Aslında bir plastik cerrahın karşısında oturmak gerçekten kadınları zora sokabiliyor.
Evet.
Çünkü baktıkları zaman yüzlerindeki bütün detayları görebildiklerini düşünüyorlar. Hastalarımdan bazıları gelip diyor ki bana işte benim neye ihtiyacım var? Yüzüme baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Çok zor bir soru aslında ama yani hastayı da pek çok şeye yönlendirebilir bu. Çünkü estetik kusur sayılabilecek bir şey belki o kişinin yüzünde aslında çok doğal duruyor olabilir. O yüzden biz baktığımız zaman tepeden tırnağa bütün her şeye bakıyoruz. Estetik algısında bir algı var. Tabii ki bu algı yüzün daha genç görünmesiyle alakalı bir algı ve daha çekici görünmesiyle olan alakalı bir algı ve rahat makyaj yapabilmekle ilgili de bazı işlemler var. Bu işlemlerin bütününü birleştirmek gerekiyor. Baktığım zaman işte yüzün oranlarına bakıyorum, girinti çıkıntılara bakıyorum, kıvrımları düzgün mü ona bakıyorum, ışık düştüğü zaman gölgelenen çizgileri, çukurları var mı diye bakıyorum. Ayrıca işte dudağı kalın mı yeterince, ruj sürdüğü zaman yerine oturacak mı? Far sürdüğü zaman kaşı yeterince kalkık mı, üstte katlantı var mı? İşte highlighter sürdüğü zaman elmacığı belirgin mi? <laughs> Ya da çene kontürü yaptığı zaman jawline'ı düzgün mü? Ya da üçgeni ters üçgen mi yoksa artık yaşlanmış alt taraf düzleşmiş mi? Bunların hepsine tek tek bakıyorum. Hatta pek çok şey var. Bunları kişiyi yönlendirirsek bayağı bir komple işleme girmesi <laughs> gerekebilir yani.
Aslında bir de şöyle de bir şey var. Başladığımız zaman devam ediyoruz değil mi? Bir yerde kalmıyor çünkü estetik çok farklı, böyle çok fazla olan bir şey.
Evet. Evet.
Ve biz burunla başlıyoruz bazen, ilk adım öyle de gelişiyor ama yüzümüzde her şeyi beğenmeyip daha sonrasında tek tip hale geliyoruz değil mi?
Evet. Evet, şimdi bu uygulamalarda çıktı ya, kitaplar işte ya da bazı yüz uygulamaları, fotoğraf düzenleme uygulamaları. Bunlar çıktıktan sonra insanlar bu tür fotoğraflar paylaştıkça kendilerine bakıyorlar ve böyle olmalıyım gibi bir imaj oluşuyor.
Sürekli hata arıyorlar aslında.
Evet, sürekli hata arıyorlar ve bir ortama gittiğiniz zaman yeni tanıştığınız birisini sosyal medyadan görmüşseniz aynı kişi değilmiş dediğiniz bile oluyor.
Evet, çok fazla oluyor şu zamanlarda.
Ve insanlar <laughs> ona benzemek için çok fazla işlem yaptırabiliyorlar. O yüzden tavsiyem şu, sadece kendi beğenmediği yerleri belirleyip gelsinler, yoksa bize sorarlarsa çok fazla işlem çıkabilir.
Evet, size sorduktan sonra aslında çok fazla işlem çıkabiliyor. Peki ben şunu sormak istiyorum. Bir işlemi yaptığımızda estetik işlemlerini özellikle burunda tekrardan yapabiliyor muyuz? Ya da yani doğru estetik nasıl oluyor?
Yani doğru estetik dediğiniz aslında yüze orantılı bir estetik olması gerekiyor.
Ne bileyim alın, burun ve çene arası mesafelerin bir oranı var. Yüzün genişliğine göre burnun genişliği olmalı. İşte göz arasıyla dudak genişliğiyle. Bunların hepsinin bir orantısı var aslında burun estetiğine baktığımız zaman. Şimdi burunda şöyle bir farklılık var. Burun insanın konuşurken yüzünde ilk baktığımız yer. Çünkü alnına bakarsak bir kişiye yukarıdan bakmış hissi veriyoruz.
O yüzden mi ilk önce burundan başlıyoruz estetikte?
Evet, işte gözüne bakarsak direkt yanlış anlaşılabiliyor. Dudağına bakarsanız daha farklı oluyor filan. Çenesine bakarsanız bu sefer siz alttaymışsınız, utanıyormuşsunuz gibi oluyor. O yüzden konuşurken aslında burun bölgesine bakılıyor ve burun bölgesine bakıldığı zaman karşıdaki kişi çok fazla yadırgamıyor bunu. Yani yanlış anlamıyor. Ama direkt bir kadının ya da bir erkeğin gözünün içine bakarsanız doğrudan biraz daha farklı bir algı oluşabileceği için bu tercih ediliyor. O yüzden de en çok fark edilen alan burun. Bir de vücudun en önünde olan, yüzün en önünde olan parçası burun. Yani doğrusu kişinin yüzüne gideceği, işte çok anlaşılmayacak ya da isterse anlayabilir. Yani bu aralar özellikle Barbie burnu, Barbie nose dediğimiz estetik çok meşhur. Ben çok fazla tercih etmiyorum ama isteyen hastam olursa yapabilirim. Kavis veriyorsunuz, küçültüyorsunuz, delikleri kaldırıyorsunuz falan, bu tür şeyler çok mümkün. Kimisine de çok güzel yakışıyor tabii ki ya da yakışmasa bile öyle istiyor olabilir. Bu da onların tercihi. Ben daha doğal yapmayı tercih ediyorum.
Aslında evet, burun yaygın diyoruz ama son zamanlarda gözaltı ışık dolguları da çok yaygınlaştı. Ben de bunun için de bilgi vermenizi rica ediyorum. Nelere dikkat etmeliyiz gözaltı ışık dolgusunda?
Işık dolgusu aslında insanların aklında ışıltı dolgusu gibi bir çağrışım yapıyor. Gözaltını ışıl ışıl parlatıyor, o koyu renkleri açıyor gibi bir şey yapıyor. Fotoğrafçılıkta bir kural vardır. Yüzdeki gölgeli alanları çizdiğiniz zaman kişinin silüeti ortaya çıkar zaten. Ya da gölgeli alanları ortadan kaldırdığınız zaman yüzün hatları daha bebeksi, daha pürüzsüz görünür. Gözaltında da zaman içerisinde yanaklar aşağıya çektiği için, üstteki torbalar da aşağıya doğru bindiği için bir çukur hat oluşur. O çukur hatta hem damarların daha yüzeyel olmasıyla ya da genetik olarak ciltte pigment dediğimiz, kararma dediğimiz bir yapıların olmasıyla daha koyu, daha gölgeli bir alan oluşur. O yüzden ışık açısına göre yukarıdan düştüğünde ya da yandan geldiğinde o bölgede bir karanlık görüntü, çukur bir görüntü oluşur. O çukurluğu doldurursanız ondan sonra o dalgalanma ve ışık gölgesi ortadan kalkacağı için daha taze, daha bebeksi, bebeklere dikkat ederseniz göz altları ile yanakları aynı hizada gelir. Hiçbir zaman bir fark yoktur. Böyle bir çukurluk, bir dalgalanma yoktur. Ona ışık dolgusu diyoruz. Işık dolgusu hassas yapılması gereken bir dolgu. Çünkü gözaltı zaten kanamaya meyilli, damarlara yakın, sinirlere yakın ama doğru ellerde, uzman ellerde yapıldığı zaman hiçbir sorun çıkarmayan, hatta orijinal dolgularla yapıldığında içerisindeki vitamin ve mineraller sayesinde renk tonunda açılma sağlayan, o bölgeyi biraz daha ışıldatan ama hiçbir zaman yani mucize değil, sihirli bir değnek değil, dokunduğunuz zaman orayı tamamen iyileştirmiyor. Yaklaşık bir yıl süreyle sizin gözaltınızı daha böyle yapılan kişinin gözaltını daha bebeksi, daha düzgün, daha genç ve daha dinlenmiş gibi.
Mesela uykusuz oluyor bazı hastalarımız, gözünden uyku akıyor. Ama göz altında çukurluk belirgin olmadığı için çok dinlenmiş gibi geliyor karşımıza. Evet. Hocam dün bir saat uyudum ama filan diyor. Bakıyorum çok güzel, çok güzel oturmuş oluyor. O yüzden ışık dolgusu sonuç odaklı ve çok etkili bir dolgu.
Evet, aslında çok önemli bir dolgu şekli çünkü bazen denk geliyoruz, gittiğimiz mekanlarda görebiliyoruz.
Dikkat etmek gerekiyor. Evet.
Göz altında hafif böyle bir şişlik de oluşabiliyor, bazı hastalarımıza sarkma da olabiliyor. Yani bunu ameliyatlı ya da ameliyatsız aşamaları nasıl bulabiliyorsunuz hastalarda? Yani ameliyatlı ya da...
Şöyle ki kalıcı bir çözüm isteyen olursa zaten onun gözaltı estetiği, alt göz kapağı estetiği yapıyoruz onlara. İçeriden torbaları almak gerekiyor. O yağları ya kullanabiliriz ya da atabiliriz. O bölgede kalıcı bir çözüm olabilir. Ya da ek bir işlem yaparken, hastaya başka bir işlem yaparken ben genellikle aldığım yağları kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü o benim için bir kaçırılmış fırsat. Yani o işlemi yapmadığım zaman o hastaya o yağı çöpe atacağım ama kullanırsam işte göz altında, dudak bölgesinde, yanak çizgisinde, alın daha yuvarlatmada falan yüz gençleştirmede benim için o fırsatı kaçırmamış oluyorum ve göz altında çok sevdiğim bir dolgu. Çünkü tuttuğu zaman ömür boyu sizin oluyor ve ömür boyu oradaki çukurluktan kurtulmuş oluyor hasta.
Şimdiki soru aslında beni de ilgilendiriyor diyebiliriz. Çünkü bu benim aslında çene tipimde olan bir hanımların ilgilendiren bir sorusu diyebilirim. Dünya yıldızlarında da çok görüyoruz Hollywood yanağı diye ve şu anda da Türkiye'de çok yaygın. Bunun hakkında bize bilgi verir misiniz?
Şöyle, kadın vücudundaki kıvrımlar erkeklere daha çekici geliyor. Aslında kadınlara da baktıkları zaman daha güzel geliyor. Yüz hatlarında da kıvrımlı bir hat olması, yani bir elmacık çıkıntısı, sonra yanağın bir oyuntusu, sonra bir jawline hattının bir çıkıntısı. O kıvrımlı hat var ya, erkeklerin şu vazo gibi dedikleri bir, evet bardak ya da dedikleri o hat.
Bardak tiplemesi gibi.
O hat daha çekici geliyor. Yani bakıldığı zaman hangi yüz daha çekici, hangi yüz daha çekici? İnsanların hepsine, kadınlara ve erkeklere kıvrımlı hat çok daha çekici geliyor. O yüzden bişektomi hattının daha çukur olması o bölgede hem highlighter'ın daha düzgün hale gelmesine, sürülmesine, işte o gölgelenmenin daha iyi olmasına ve yüzün daha belirgin, daha çekici hale gelmesine sebep oluyor. O yüzden de ağız içerisinden girerek bu bölgede çok işe yarayan bir yağ olmadığını bildiğimiz bişat yağını aldığımız zaman böyle yarım santim, bir santimlik bir delikten girip alıyoruz. İşlem yarım saat gibi bir kısa bir süre oluyor ve 1-2 ay içerisinde o yerine oturduğu zaman daha böyle hat belirgin hale geliyor. Elmacık daha çok ortaya çıkıyor ve makyaj yapıldığı zaman kadınlarda daha iyi oluyor. Erkeklerde de yapıyoruz. Erkeklerde yapmıyor değiliz. Erkeklerde de kıvrımlı yüz her zaman daha çekici. Böyle bazen yüzleri çok dolgun olan kişilere de yaptığımız zaman sonuç çok daha tatmin edici oluyor erkekler için de.
Evet, estetik zaten sadece kadınlar olarak değil, hem erkekler hem de kadınlar tercih edebiliyor.
Hele günümüzde zaten yani botoksu kimlerin yaptırdığına bir inanamazsınız.
<laughs> Evet.
Yarı yarıya erkeklerle kadınlar yarı yarıya şu anda.
Peki hocam, Liplift diye bir kelime, terim son yıllarda bizim literatürümüze girdi. Peki bu nedir? Bize biraz bunu açar mısınız?
Liplift, şimdi dudak dolgusu kadınların dudağını yeterince kaldırıyor ancak burunla dudak arası mesafe fazlaysa eğer dudağı daha aşağıda gösteriyor. Ve o mesafeyi kısaltıp dudağı da dışarı döndürdüğümüzde zaten dolgulu bir görüntü oluşuyor. Kıvrımlar çok güzel ortaya çıkıyor. Burnun tam altındaki katlantı yerinden doku çıkartılarak onun bir ölçümleri var, orantısı var. Ona göre işte 1,5-2 santimlik bir dudak bırakılarak dudak dışarıya doğru çevriliyor ve çok güzel bir sonuç elde edilebiliyor.
Her dudağa yapılabiliyor mu peki?
Her dudağa yapılabilir.
Hastaya göre mi değişiyor?
Yapılabilir. Tek sıkıntımız iz kalıp kalmama ihtimali. Çünkü ameliyatlı bir işlem, tam burnun altında bir işlem. Eğer kişinin vücudu ize yatkınsa oradaki izi geçirmek bazen çok zor olabiliyor. İşte o riski göze alıp ameliyatı olmak daha doğru olur.
Peki bir ameliyat süreci nasıl gelişiyor ve dolgulu bir dudakta nasıl oluşuyor? Yani bunun detayları nelerdir?
Dolgulu bir dudakta çok tercih etmiyoruz. Dolgulu dudakta çünkü işlemin sonucunu etkileyecek başka faktörler de olabiliyor. Daha sonra eriyecek çünkü dudağın şeklini bilemiyoruz. Dolgu geçtikten sonra dudağın yaklaşık 1,5 santimlik bir kısmı bırakılıyor ve burun altına asılıyor tamamen. Elimle göstereceğim şu şekilde yukarıya doğru kaldırdığımız zaman üst dudak direkt otomatik olarak gelişmiş oluyor.
Evet, aslında estetik doktorlarımız da hep bunu söylüyor.
Özellikle <laughs>
Parmağınızı buraya koyduğunuz zaman dışarı doğru çıkıyorsa buna uygundur dudak yapınız diye.
evet, aynen. Aynen. Çok inceyse bile yapılabilir. Sonrasında dolguyla devam edilebilir kalan eksiklik. Bunların hepsi mümkün, hiçbir sorun yok.
Peki hocam, Hollywood yanağı ve jawline'ı birbirine bazı hastalarımız karıştırabiliyor. Bunun arasındaki ayrımı bize çizer misiniz?
Jawline dediğimiz çene hattı. Yani aslında jaw çene demek, jawline çenenin çizgisi demek. Hollywood yanağı onun üzerindeki elmacıkla ikisinin arasındaki dolgun bölgeden yağın içeriden çıkarılması işlemi dediğim gibi. Jawline hattı da çenenin belirginleştirilmesi. Bu hat belirgin olduğu zaman daha genç, daha düzgün bir görüntü oluyor. Ve özellikle yan profilde bakıldığı zaman çene köşesi de belirginleştirildiyse daha böyle ilk Angelina Jolie'de onu görmüştük. Evet. Çok meşhur olmuştu, herkes ondan biliyor. O hat çok daha çekici göründüğü için kadınlar bayılıyorlar. Erkekler de yaptırıyorlar. Daha maskülen görünmek için de yaptırılabilir.
Çenenin daha sivri görünmesini sağlıyor tabii.
Evet, yani çenenin daha sivri olmasını da yapabiliriz, daha düz hat olmasını da yapabiliriz, daha belirgin köşeli bir çene yapabiliriz. Bu sadece o anda bizim aklımızdan geçen tasarımla hastanın istediği şeyin uyumuna bağlı.
Bunu kalıcı ya da geçici işlemlerle ameliyatta da yapabiliyoruz. Çünkü dediğim gibi o yağı kullanıp o hattı da çıkarabilirim. Kalıcı işlem olur. Tutanların hepsi 3 ay sonra belli bir kısmı tutuyor o yağların çünkü. Tutanların hepsi hastanın olur. Tuttuktan sonra da ömür boyu kullanır ya da gelir klinikte bir krem süreriz. 15 dakika uyuşmasını bekler. Ondan sonra bir dolgu işlemi uygularız. Yaklaşık bir yıl onu çok rahat bir şekilde kullanabilir.
Peki bu işlem çene ucu belirginleştirmeyle aynı bir işlem midir yoksa farklı bir işlem türü mü?
Farklı bir işlem. Çene ucunda dediğim gibi protez de kullanabiliyoruz. Yağ dolgusu da kullanabiliriz. Kalıcı olmasını istersek ya da normal dolgu da kullanabiliriz. Jawline hattının bir parçası değildir. Çünkü çene ucu bazen önden ya da yandan baktığımızda ya geride ya da aşağıda yukarıda olabilir. Ona göre çeneyi uzatmak ya da sivrileştirmek yüzü daha oval, daha genç görünmesine sebep olabilir. Bu şekilde yaptığımızda daha genç, daha dinamik bir görüntü elde ediyoruz açıkçası. Çene dolgusundan da çok memnun hastalar.
Hocam, estetik yaptırmak isteyen hanımlarımıza ve beylerimize çok güzel bilgiler verdiniz, örnekler verdik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek diyelim mi?
Diyelim.
Evet.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.